Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriyle birlikte karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pokemon oynayacağız. Her zaman gibi konuşamıyorum. Ve yanımda bayağı kişi var bugün. Toplu bir şekilde başlayacağız. İlk bölümden böyle çok takipçi gelmedi. Daha doğrusu kimse gelmedi. Böyle 4-5 kişi arkadaşla oynayacağız. Sizler de katılabilirsiniz isterseniz bize. Hemen odamızda spawnlandık. Daha doğrusu başlayacağız yani buradan. Oyunun bir hikayesi de var kendine göre. Karakterim biraz daha bu Pokemon macerasına göre bir ayar çektim daha doğrusu. Ve başladık. Oyunun tek kötü yanı Türkçe şey olmaması, yani full İngilizce. Şimdi trainer'ımıza bir isim vereceğiz. Arkadaşlar bu seri çok güzel olacak. Zaten birazdan herkesin sesini de açacağım. Yani çoğu kişinin daha doğrusu. Ben şöyle ismimizi yazalım. Böyle iyidir. Ve başladık. Yani bu andan itibaren başladık. Ve biz o zaman hemen aşağı doğru inelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve aşağı indik. Karşımıza Jake de geldi hemen. Jake daha doğrusu bir NPC arkadaşımız olarak düşünün. Daha sonradan başka rollere falan da girecek. Herkes buraya, evet herkes burada şu an. Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Herkes birden dedi be. O zaman başlayabiliriz. Doğru hatırladığım kadarıyla önce şuraya gidiyorduk. O an 4-5 kişi bildiğiniz gidiyoruz. Altan AFK sanırsam. Orada duruyor da.
Evet, AFK.
Şöyle bakayım. Geldik. Hemen.
Kaptan olarak ben önden gideyim mi?
Tamam abi.
İyi hadi. Ha, olmadı.
Olmadı. Evet arkadaşlar ve oradaki konuşma bitti. Bayağı uzun sürdü be. Gerçi o kadar uzun değildi ama. Şimdi hep birlikte laboratuvara doğru gideceğiz. İlk Pokemon'larımızı seçeceğiz. Daha burada <laughs> Pokemon simgesini bile görmüyoruz. Sadece çanta falan var şu anlık. O yüzden hemen önce bir Pokemon'umuzu da seçelim. Buraya direkt ilk savaşımızı da yapacağız. Bugün bir Gym 1'e kadar gitmeyi düşünüyorum.
Ya da Cin 1'in yani yarısına kadar falan. Bu seri böyle yani birkaç bölüm sürebilir. Birkaç bölüm demek istediğim yani böyle 20-30 bölüm falan belki. Ya da 40-50 falan. Şu an ilk Pokemon'umuzu seçeceğiz. Bu konuşmalar gerçekten her zaman böyle çok uzun sürüyor. Buraları zaten büyük ihtimalle videonun içinden kırparım. Yani ilk Pokemon'umuzu seçeceğiz. Ben Charmander'la başlamayı düşünüyorum. Beyler siz neyi seçeceksiniz bu arada?
Yeşil olanı.
Ben şu ortadakini seçeceğim.
Yok hadi seçeceğim ya.
Ortadakini seçeceğim.
Ben Charmander'ı seçtim vallahi. Şöyle bakalım.
Ben Pokemon'u hiç bilmiyorum ya.
Ben de ama yapacak bir şey yok arkadaş.
Yok hadi.
Bir bakalım. Zaten arkadaşlar şu arka plandaki şu iki tane gördüğünüz kişi, şu beyaz gömlekli ve kahverengi gömlekli olan şu kovboy şapkası olan, onlar bizim annemiz babamız. Burada iki tane de laboratuvar adamlar var. Bunlar burada çalışıyor falan filan. Bir de Jake var orada ve şu an kendisi bize savaşmak istiyor. Zaten hikayenin büyük bir kısmını biliyorum. Oyun aslında çok güzel.
Ben bir tane adamla savaş yapıyorum.
Evet, bunu zaten büyük ihtimalle şu an herkes yapıyordur. Ben direkt Ember'ı çaktım Charmander'la. Şimdi şöyle hasar verelim. Ben full Ember yapacağım. Klasik Pokemon trainerların yaptığı hareket. Oyun aslında arkadaşlar bayağı uzun sürecek ama yani çok böyle eğlenceli bir şey yakalayabilir miyiz bilmiyorum. Zaten çok güzel böyle bir tane şehir vardı, artık hangi şehirde bilmiyorum ama oyun ortalarında bir yerlerinde çok güzel bir şehir var. Özel taşlar falan alabiliyorsunuz Pokemon'lar için, geliştirebiliyorsunuz. Pokemon işte evolve olabiliyor, hani böyle gelişiyorlar falan. Mesela Charmander'in gelişmiş abi, Charmeleon falan filan. Şu an Charizard falan oluyor. Oyunu bilmeyenler için zaten Pokemon herkes biliyordur ama oyunun amacı bildiğiniz bir trainer'sın, antrenmancı işte. Gerçi ben her zamanki olduğu gibi konuşamıyorum ama siz anlamışsınızdır. İşte bir antrenör oluyorsunuz diyeyim. Burada Pokemon'ları falan yönetiyorsunuz. Olay bu yani. Pokemon yakalayabiliyorsunuz. Full macera oyunu. İlk eşyamızı aldık burada hemen.
Bana oyun tuğla verdi. Ben tuğlayı ne yapayım?
Evet arkadaşlar, buraya bir tuğla da aldık. Yani tuğla da, yani tuğla bir işe yaramıyor. Daha çok böyle ne diyeyim ya, misk eşyası gibi. Jack'la konuşuyoruz. Abi gerçekten konuşmalar çok uzun sürüyor. Büyük ihtimalle buraları zaten keserim. Hemen şöyle devam edelim. Buradan çıkalım. Evet arkadaşlar çıktık ve Necip nerede lan?
Ben daha içerideyim ya, konuşuyorum.
Uğraşıyordur o hala.
O hala savaşı.
Geldim ben.
Çok acayip çok konuşuyor. Çıkıyorum şimdi herhalde. Ha çıkıyorum.
Arkadaşlar maceramıza başlıyoruz şu an sonunda.
Çok uzun sürüyor.
Başlayalım. Yine birisiyle konuşmam gerekiyor ya. Heh.
Siz neredesiniz?
Bir Fletchling'le karşılaştım.
Ha?
Evet arkadaşlar, hemen oradan kurtuldum. Evet, şu an bir tane ilk trainer'la savaşacağız. Karşılaştığımız ilk trainer acaba ne çıkaracak ve bir solucan. Solucan kesmek bir ejderha türü Pokemon'a çok kolay olsa gerek çünkü yakabiliyoruz yani böceği ve böcekler ateşi çok dayanıklı değil. Yani direkt öldü. Süper efektif dedi. İşte mesela arkadaşlar su ateşe karşı güçlü falan filan böyle devam ediyor. Bir sürü element var. Yine solucan çıkaracakmış. Oyunun bu arada seslerini kapattım çünkü telif gelebilir. Zaten arka planda şu an başka bir müzik duyuyor oluyorsunuzdur. Hemen şurada bakalım. Wampler'ı da kestik. Arkadaşlar videoyu az önce bir corruptlendi biraz. Bir bug'a falan girdi. Şu an geri geldim. Burada bir tane potion da aldım. Bir tane loot aldım orada. Bir kısmı corruptlendi. Bunu da kestim şu an buradaki trainer'ı da ve buraya geldim. Kusura bakmayın, videoda küçük bir hata çıktı. Ve sonunda geldik. Ev biri bizim ismimizi bağırarak yanımıza geldi. Kendisi Jake. Yani çoğu kişi, ben bu arada arkadaşlar bir 20 dakikalığına falan yoktum zaten, 10 dakikalığına mı ne? Yemek yemem gerekti. Bizi çağırdı. Ne olmuş acaba? Eclipse diye birisi bir şey yapmış diyor. Ben arkadaşlar çok benim bir taktığım bir şey değil bu oyunun senaryosu. O yüzden yani daha çok böyle oyunun zevkini çıkaralım senaryosunun yerine. Çünkü zaten senaryosu böyle çok böyle anlaşılan bir şey değil. Gerçekten senaryosu o kadar fena değil ama ne bileyim İngilizce şimdi 2 saat bunu mu translate'leyelim? Hemen bakayım. Yani olan şeyleri falan anlatıyor. Anamız babamız rahmetli olmuş. Onu öğrendik. Doğru bildiğim kadarıyla. O zaman arkadaşlar şu an ilk şehrimize doğru gideceğiz. Evet ve bir Pokemon denk geldik. Biz hemen şehre doğru gidelim. Evet arkadaşlar ve bir sonraki kapıya geldik. Yani şu an kapıya geri geldik ve şehire geldik. Hemen burada ara yerden de çıkalım. Şöyle bakalım. Ve şehrimizdeyiz. Evet, hemen birisi bizi köşeye çekti. Yine bir trainer falan diyor falan filan. Ailene bir şey oldu falan diyor. Team Eclipse falan diyor. Bir kötü bir takım falan tarz bir şey var sanırsam. Şu an öyle bir olay dönüyor. Bu ihtimal zaten video bu şehirde biter. Şöyle bakayım.
Bir kolye falan ne bileyim bir şey dedi ama yani çok anlamadım. Bir şey ne abi, ben olayı çok anlamadım şu an. Çoğu şey skipliyorum direkt. Çok umurumda değil. O yüzden hemen oyunumuza geçelim. Ben direkt şu şeye doğru gideceğim, Forest'a doğru. Bu ne ya? Starbucks. <laughs> Starbucks Coffee. <laughs>
Roblox.
Starbucks olmasın o. Neyse. Evet geldik ilk ne diyeyim orman tarzı yerimiz. Gerçi bir yerden gelmiştik yani ama route tarzı bir yerde orası. Bir yol daha doğrusu.
Aa, yol var.
O zaman savaşalım o zaman. Zaten Necip de burada savaşıyor. Hemen girelim savaşımıza.
Selam.
Altan geldi. Arkadaşlar Hoothoot'la savaşacağız şu an. Charmander hala hilememiş lan. Pokecenter'da vardı orada. Keşke gitseydim. Pokecenter'larda arkadaşlar Pokemon'umuzun canını doldurabiliyoruz. Öyle bir şey var. Bir de orada bir tane şey var. Dükkan tarzı bir yer de var. Bir şeyler falan alabiliyoruz. Savaş esnasında Pokemon'un canı yani düşük falan olursa ya da az olursa böyle canını yükseltebiliyoruz. Ya da mesela bazı şeyler elektrik buff'ı falan veriyor da bir ateş buff'ı, ne bileyim poison buff'ı. Onlar için panzehir falan var. Onları alabiliyoruz. Evet, başka başka eşyalar var işimize yarayabilen repel tarzı. Mesela burada bir tane anti zehir verdi bize. Yani panzehir daha doğrusu. Ben hemen şuradan bir şeye doğru gideyim. Pokecenter'a doğru. Pokecenter'a geldik. Pokemon'u iyileştireceğim. Bir de bir şey falan satın almayı düşünüyorum. Şu köşede haritayı da görüyoruz. Oyunda takas falan da yapılıyor ama önce ilk gym'i kesmeniz gerekiyor onun için. Biz hemen şöyle bir şey almayacağım yani şimdi aslında gerek yok. Hemen şuradan geri dönelim. Burası Samet ve Necip geliyor. Şöyle bakalım. Onu kestik. Buraya doğru ilerleyelim. Burada da bir trainer'ımız varmış ve Pokemon'a denk geldik. Ve Pokemon'dan kaçmayı başardım. Ben çaldıkları denk geldim böyle sıradan Pokemon'lardan kaçıyorum genellikle. Savaşmaya bile değmez. Ve bize çok dandik bir Pokemon çıkar kendisi Kakuna tarzında. Biz bunu hemen ateş saldırısıyla işini bitirelim. Tek vuruşta gitti lan harbi. Süper efektif dedi çünkü bir ne diyeyim ona ot hayvanı. Ot hayvanı demek çok şey olmadı ama yeşillik hayvanı bu da aynı şekilde. Ya da Pokemon değiştirmek falan istiyor musun diye soruyor bir de. Zaten bir Pokemon'um var.
Yani hiç değiştirmeye gerek yok. Bu arada arkadaşlar bu şu an olduğumuz Forest'ta doğru bildiğim kadarıyla Pikachu var. Yani bu videoda Pikachu alabiliriz direkt bir şekilde. Yani Pikachu'yu denk gelebilirsek. Pikachu'yu yakalayabiliriz ya da Pikachu için bakabiliriz. Ya da direkt Gym 1'e doğru gidebiliriz. Yani benim düşüncem aslında bu video için önce bir Pikachu'yu yakalamak. Ondan sonra bir sonraki bölümde Gym'i falan alırız. Ondan sonraki bölümde de artık yeni bir yoldan Gym 2'ye doğru gidiyor oluruz. Yani benim fikirlerim o şekilde. Bize bir Nidoran çıkardı. Bunu hemen keselim. Ember yapalım. Zaten ben genellikle Ember yapıyorum çünkü öteki saldırılar böyle çok bir şey yapmıyor. Smoke Screen falan mesela onun bazı ataklarda düşmanınızın böyle defansını azaltıyor. Atağını düşür, yani atağını ne diyeyim ona düşmesini sağlıyor falan filan. Yani onlar zaten çok kullanmıyorum. Çünkü onlar kullanılısıya kadar adam hemen gebertebiliyor Pokemon'unuzu. O yüzden saldırmanızı önce tavsiye ederim. Oynamak isteyenleriniz varsa. Burada bir top buldum. Bir TM buldum. TM'ler de şey yapıyor arkadaşlar. TM'ler şey oluyor. Kaset. Pokemon'unuza yeni bir saldırı hareketleri falan öğretebiliyorsunuz. Oyun aslında bildiğiniz bir macera oyunu. Çok güzel bir Pokemon'larla dolu bir güzel oyun. Oyun aslında eskiden de vardı 2016'da falan. 2018'de bir ne diyeyim ona copyright yedi. Bir tane yani Nintendo yani copyright verdi bu oyuna. Gerçekten her zaman gibi konuşamıyorum. <laughs> Nintendo bu oyuna copyright verdi ve şu an benim oynamamın nasıl oynadığımı soranlar varsa bir Discord sunucusu var. Adamlar sürekli oyuna başka bir oyuna şey yapıyorlar, transfer ediyorlar. Tüm save'inizde yanlarında öteki oyuna aktarıyorlar. Sürekli oyundan oyuna aktarıyorlar hesaptan hesaba. Çünkü oyun ban yiyor. Copyright nedenleriyle, telif nedenleriyle. Şu an ilk savaşımıza geldik. İlk büyük savaşımıza daha doğrusu. Bu bayağı iyi bir trainer. Alabilir miyiz? Çok emin değilim. Zaten emin değilim. Zaten bunu kaybedebiliriz şu an. <laughs> Çünkü Charmander'ın seviyesinin kaç olduğunu bile bilmiyorum. Hani savaştayken çok ona dikkat etmedim. Ve bir panzehirimiz vardı. Charmander tam seviye 11. Alabiliriz. Alabiliriz. İki Pokemon'u vardı bunu hatırladığım kadarıyla. Bir tane Poochyena'sı var. Doğru okuyor muyum bilmiyorum ama.
Hemen onu keselim. Bayağı Charmander'ımız bayağı güçlendi ya. Evet mesela arkadaşlar <laughs> düşmanımız bizim atağımızı dodge'ladı. Öyle şeyler de olabiliyor. Zaten oyunun zaten %50'si burada geçiyor arkadaşlar. Şu ekranın şu alt kısmında. Bu oyunu gerçekten okuyarak oynayın. İngilizceniz varsa. Hemen bunu da keselim. Çantamı kontrol edeceğim. Evet, bir tane şeyim var. İyileştirme eşyam. Onunla Pokemon'umuzu iyileştirebiliriz. Atağımı dodge'ladı tekrardan. Ve tekrar kullandı. Kritik vurdu. Çok riskli bir durumdayız şu an. Ölebiliriz ama hadi riske atacağım. Adam yine dodge'ladı. Abi böyle bir şey yok ya. Öldük o zaman. Öldürdü öldürdü. Kaybettik. Hayır ya, kaybettik. Neyse, buna tekrardan geri döneceğiz ama daha sonradan kazanacağım. Benden bir de 88 para aldı kaybettiğimiz için. Evet o zaman arkadaşlar bizim en güzelinde bir Pokemon yakalamamız lazım. Çünkü Charmander'de olacak iş değil. Arkadaşlar o zaman Pikachu şeyine çıkabiliriz. Pikachu bulma macerasına, olayına. Çünkü Pikachu gerçekten burada çok nadir çıkan bir Pokemon. Ama bulabilir miyiz emin değilim. O yüzden ben Pikachu çıkana kadar burada biraz arayacağım arkadaşlar. Pikachu falan bulursam geri gelirim büyük ihtimalle. Daha doğrusu geri gelirim direkt. Caterpie'ye denk geldik ya. Neyse arkadaşlar. Pikachu'dan görürsem geri gelmiş olurum zaten şu an.
İşte.
Arkadaşlar Pikachu çıktı. Bana Pikachu çıktı lan. Durun durun, ben bunu yakalarım.
Bir gözü.
Çok aramadım yani. En fazla 5-10 dakika olmuştur. Direkt bir atak yaptım. Bir daha vurmayacağım, ölebilir. O yüzden ben direkt şu an topu atacağım arkadaşlar. Size önerdiğim taktik, canı sarı olduğunda veya kırmızı olduğunda can barı, o zaman topu fırlatın. Burada arkadaşlar bu bölüme katılamadığınız için üzülüyorsanız merak etmeyin çünkü bir sonraki bölüme de katılabilirsiniz.
Ama bana da çıktı lan Pikachu.
Necip'e de Pikachu çıkmış.
Oo. Aa, hayır. Tamam.
Evet arkadaşlar, ben şu an seviye 4 Pikachu oldu.
Abi ben atıyorum Pokemon'u yoksa kendim mi?
Ben arkadaşlar hemen bir Poké Center'a gidip geri geleyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bu sefer bu trainer'ı keseceğim. Charmander var seviye 11, Pikachu var seviye 4.
Aldım lan Pikachu'yu.
Bunu kesersek zaten bu video burada sonuna gelmeyi düşünüyorum. Bir sonraki bölümde de gym'e doğru gideriz. Umarım bunu kesebiliriz. Bayağı konuşuyor falan. Bu çok umurumda değil zaten ne dediği. Ben story'e bakmam.
Hemen evet, Pochina'sını çıkardı. Ben önce Pikachu'ya buna yanıt vereceğim. Pikachu'ya bunu keseceğim. Ondan sonra öteki Pokemon'a, öteki Pokemon'umla Thunder Shock'layacağım önce bir. Evet, hiç hasar vermedi be. <laughs> Oha. Ama statik verdi. Evet. Şu an onu efektledik, buffladık.
Aldım lan Pikachu'yu.
Arada sırada hareket yapamayacak. Tail Whip yapayım bir de bir. Bu ne yapıyordu? Defansını şey yaptı. Defansını güçsüzleştirdi. Şimdi hemen Thunder Shock'ta işini bitirmeye çalışacağım. Biraz daha fazla hasar verdi. Acaba kesebilecek miyiz bunu Pikachu'yla? Bayağı efsane olur. Kendi atağını yükseltti. Umarım bize tek atmaz şu an. Öldük mü? Pikachu yaşıyor. Pikachu yaşıyor. Alabilir miyim bunu? Alırım ya. Hadi. Kestim. Tamam, Pikachu aldı. Pochina'yı aldı. İlk Pokemon'u kesebildik Pikachu'yla. Canı yalnız çok az ya Pikachu'nun. Onu da değiştireceğim şu an kesinlikle bir. Charmander'ı çıkaracağım.
Ha, Route 2'ye gidiyorum. Bekleyeyim mi gideyim mi?
Böyle istersen bir sonraki videoda hep birlikte gidelim.
Ha, hoş.
Zaten videonun yavaştan sonuna geleceğim bunu kesersem.
Ha,
Pançamı kesebilecek miyim emin değilim. Zaten az önce tüm ne diyeyim ona, hamlelerimi dodge'lamıştı kendisi. Beni bir buffledi falan filan. Çok umurumda değil açıkçası. Direkt ataklayacağım ben.
ha, bilemedim.
Arm Thrust'la dedi. Abi çok hasar veriyor bu hata ya. Ben şöyle bir hamle yapacağım. Ya da olur mu ya bu hamle? Pikachu'yu çıkaracağım. Charmander'ı iyileştirmeye çalışacağım. Bir oyunu garantiye almaya çalışacağım. Ama şu an evet, Pikachu'yu kesecek. Onu da düşünüyorum. Ama onu efektleyebildik. O da bir artı puan bizim için. En azından Pikachu'yu kullanabildik. O yüzden şu an ben hemen bizim Charmander'ı iyileştireceğim. Ve evet, full oldu şu an tekrardan. Umarım güçlü bir atak yapmaz. Evet, ve Pikachu'nun hamlesi çok güzel işe yaradı şu an. Savaşı lehimize çevirdi ve şu an onu keseceğiz Ember'la. Çok az canı kaldı. Onu Ember'la kesmeyeceğim. Şu an başka bir atakla keseceğim. Onu da Scratch'le keselim hadi. Ve öldü. Evet. Daha doğrusu kaybetti. Pokemon ölmüyor. Evet ve Charmander'ımız seviye 12 oldu ve bu savaşı da kazandık. Önceden kazanmadım ama sonunda kazanabildim. Ve bu savaşı kazandık. Şöyle bakayım.
Evet, yenebildik ya harbiden ha. Oyun gerçekten bu arada çok, yani hala çok seviyorum bu oyunu. Bayağı güzel. Ve adam yani bir şeyler falan yapıyor. Çok umurumda değil. Buralara geçebiliriz. Ve evet arkadaşlar, ilk trainer'ımızı, ilk güçlü trainer'ımızı da kestik. Ve yani aslında bu videonun burada sonuna gelebiliriz.
Pikachu çıktı, Pikachu çıktı, Pikachu çıktı.
Ve evet, Samet'e son anda Pikachu çıktı. Seviyesi kaç bu arada?
İki kere. Seviyesi 5.
Oy, güzel. Benimki 4 çıkmıştı.
Değilmiş.
Ve Pokemon denk geldi bana.
Bana da
Aa yine çıktı.
kaç seviye?
Oha, herkese Pikachu çıkıyor lan.
He ya.
Bence yakala. Kullanırsın.
Önce bir damage yapayım da ondan sonra yakalayayım. Ha.
Bence güçlü atan yapma önce. Güçsüzü yap. Tek atabilirsin belki. Neyse arkadaşlar. Hemen şu kafeye de bakayım ben. Burada ne var falan filan size bir göstermiş olayım. Bu arada bende çok bir şey yok.
Hiçbir şey yok ya bence.
Aha yakaladım Pikachu.
Herkesin de Pikachu'su oldu be.
Evlere de girebiliyorum. O şeyde ev falan var.
Bana oradan bir Starbucks.
Pikachu'yu yakaladım ben de. Alıyorum. Geliyor mu?
Herkes de Pikachu oldu be. Necip sende de var mı şu an?
Aa oldu.
Var var.
Pikachu'm oldu.
Oha, <laughs> herkes de Pikachu oldu.
5.
Adamla savaşabiliyorum lan. Starbucks'ın içinde.
Evet.
Oha, bana arı çıkardı.
Ne? Ben de savaşacağım lan. Nerede?
Benim şey bug'a falan giriyor herhalde bu sırada ya. Arıyı keseceğim ben o zaman Charmander'la.
Aa ben de lan. Oha.
Adam bana arı çıkardı. Arıyı keserim ben ateşle. Oy tamam, çok hasar vermedi ya. Kasırgası. Öteki düşmanımızın saldırı animasyonu yok. O biraz kötü.
Ya.
Evet, Starbucks'taki adamı kestim. Bayağı para verdi bu arada arkadaşlar. <laughs> Bunu bayağı kullanabiliriz. Bir de bize bir şey verdi. Buna bakabiliriz çantamızdan. Hemen şöyle bakayım. Starbucks şey verdi lan, kahvesi verdi. Bayağı güzel. Burada şeyler de var duvarda, çok güzel. Resimler falan filan. Burada şömine mi ne var? Neyse arkadaşlar, çıkalım buradan. Starbucks'tan bir çıkalım. Daha doğrusu Starbucks. <laughs> Burada ağzından su fışkıran bir Squirtle var. Bir kaplumbağa dayımız.
Nasıl bir ar ya?
Arkadaşlar bir sonraki bölümde bu köprüden karşıya geçeceğiz ve oradaki yoldan devam edeceğiz.
Ben gelemiyorum.
Zaten arkada bir şehir falan da var. Evet arkadaşlar, burada bir şey de bulduk. Nugget. Evet, Nugget, bunu satarız ya. Bakalım şu an çantamızda neler neler var. Nugget var. Kahvemiz var. Clover Sweet de vermiş adam bize.
Ne yaptığını çok anlayamadım ama Panzehirimiz var burada. 4 tane Pokestop'umuz varmış. Grass Knot diye bir gücümüz varmış. Pikachu öğretebiliyormuşuz. Gerek yok şimdilik. Bir de K item sadece Bronze Break. Bu çok bir işe yaramıyor. Neyse arkadaşlar, videomuz o zaman burada sonuna gelelim. Necip ve Samet falan şu an başka bir yerde sanırsam ama Altan, dur bakayım.
Yani siz neredesiniz? Ben şeyden çıktım
Ben buradayım da
Biz buradayız.
sonra.
gelemiyorum.
Kenan'ı da gördüm arkada orada.
Sağa baksana.
Gelemiyor.
He, sen önce trainer'ı kesmen gerekiyor o zaman.
Ben.
Şeydeki neyse. O zaman böyle videomuzu burada sonuna gelelim. Biz 5-6 kaç kişiydik lan? Dur bakayım. 6 kişi oynadık bildiğiniz. Hiç takipçi yok ama daha çok arkadaşlarla oynadım bugün. Sizler de aramıza katılabilirsiniz arkadaşlar bir sonraki bölümde.
Doğru.
Yani bir sonraki bölümde buraya kadar gelebilirseniz bir sonraki bölümü çekmeden önce tabii ki de bize katılabilirsiniz. Zaten Discord'dan bana yazabilirsiniz. Discord sunucumuzda bir sorunuz olursa. Oyunun bu arada arkadaşlar bu oyun çünkü sürekli kapanıyor, açılıyor falan filan, başka bir oyuna giriyor, el değiştiriyor. Onun için bu adamların Discord sunucusunu açıklamaya da koyarım. Adamların sunucusuna girmenizi tavsiye ederim. Oyuna sürekli girebilmek için. Çünkü oyun sürekli el değiştiriyor. Neyse arkadaşlar, o zaman bu bölümümüzün burada sonuna gelelim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.